Merhaba arkadaşlar. Evet, o kasa videosunun devamı gelemez. Özür dilerim. Ama kısmet gelemez. Gerçekten hiç gelemez. Çünkü şöyle gördüğünüz gibi şöyle açıyorum, yağmur yağıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördünüz mü bilmiyorum. Arkadaşlar. Eski fotoğraflarımdan birisi. Dinmiş arkadaşlar yağmur. O kadar da soğuk değil ama ya. Damlalar falan düşüyor. Sesleri duyuyorsunuzdur. Arkadaşlar 2 dakika 19 saniyede bitireceğim videoyu. 2 dakika oldu arkadaşlar. Bay bay, kendinize iyi bakın. Bu arada Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.